Merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Ming serisinin ikinci bölümüne kaldığımız yerden hemen hiç aralık vermeden kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi aslında savaş yapmak lazım da biraz bekleyebiliriz ya. Mandate bir 50'nin üstüne çıktı mı? Çıktı. Negatif mandate buff'ı gitti mi? Gitti. Tamam, güzel. Şimdi şu dolunca şunu alacağım. Eksi 5 amnesty basacağım her yere. Pat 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 halledeceğiz. Unique loyalty arttırıyor da arttıramayacağım. Şu an tek beklediğim seize'lemek. Nigachov ne var burada? Oo, production. Lucky production. Trade yapalım bari. Value'su iyi. Çocuğu atabiliyor muyuz? Dağıtamıyoruz. Evet, çok kötü ya. İsyan Dali'de mi çıkıyor? Biz de arttırsak aslında gelmez o ha. Gelir de. Dur bakayım ya. Böyle yapsam da gelmez o. Aynen. Oo. Yık oğlum. Yık. Yık. Bunu nerede kullanacağız? Bir kere bizim prosperity almamız lazım. O yüzden basacağım. Artı 1'e çıkıp prosperity alalım. Yükselmiyor. Baş dolu olan bir yer var mı? %1'de bunun %100 olması lazım. Unrest güzel. Spite Work de güzel şu görev için. Şimdi bir kere ben burayı 15'te yapacağım kesin. Şimdilik burayı yapalım. China Ware'i var ya da burayı yapalım ya. Tamam mı? Tamam, bir de Unique'lerin loyalty'sini 60 yapmak kaldı. O da kendi kendine zam anda olacak. Şimdi de şunu bekliyoruz. Bu 50 olursa şu görevi bitirecek. Bitireceğiz. Aa yo. Dur bakayım. Buna ben hediye versem görev bitiyormuş. Ha, bir görev tabii. Ah. Ne veriyor? Banner Recruitment veriyor. Bununla aramayı tutmam lazım ve bunu Great Power Influence'lamam lazım. Bunu borcum varken yapamam. Başka bir şekilde oluyor mu? Korea one following must be true is a subject. Yok, mecbur influence diyeceğim.
Buraya saldırma vakti geldi. Biz biraz para kaybettiğimiz doğru. Kaç kanınız var ki sizin ya? Ya yok bir şey, gidip kuşatalım. Bunu yiyip bu çocuğu annexlemem lazım. Onun dışında bu görev var da bu görev şu an yapamayız. Bu savaşın da bir yıl içinde bitmesi lazım. Aslında ben şunu da yapmak istiyorum ya. Buraları devlememizi istiyor da şimdi değil. Maintain diyeceğim, onu ben unuturum. Bir daha göndermeyi unuturum. Bakın şunu bile yenemiyoruz. Ming'in orduları çok kötü ya. Allah'tan manpower'ımız falan var. Sıkıntı olmuyor. Kimse de saldırmıyor. Çok aşırı kötü. <laughs> Hiç durmadan. Gerçi dur bakayım. Biraz durabiliriz şimdi, hemen seçmeyelim. Çok kötü ya. Generaller de çok kötü. Bizim Army Tradition 15. 15 ne lan, öyle tradition mi olur? O kulaktan duymadır. Öyle tradition olmaz. Bir borç daha almamız dışında çok da kötü bir olay. Aa, aslında bunları konsolide etseydim keşke. Bunları edeyim. Edemiyorum ki. Bunları edebiliyor muyum? Bunları da edemiyorum. Kapital fort oldukları için de çok şeyleri yok. Yani basit fortlar. Bizim bu çocukla ama aramızı geliştirmemiz lazım birazcık daha. Maintain diyeceğim o yüzden. Şu yüzlüğü bırakacağım. Siege şeyimi korusun diye. Savaş. Ay yeni lan, ne çabuk yeni. Allah kahretmesin işte, böyle bir şey yok ya. Çok kötü.
Bu kadar kötü olamaz. Aa, çocuk öldü. Güzel. Bu iyi bir şey. Çok kötüydü çünkü. Bir de negatifi vardı şuna. Getir emanetleri getir. Bunları birleştireceğim. Böylece orduya daha az para gidecek. Ah, bir yeri siege'ledik sonunda. Ben bütün ordumu göndereyim mi sana, sen bekle. Harmoni olur. Harmoni olur. Çok düşük çünkü. Şimdi biz ne istiyoruz? Buraları istiyoruz. Bu çocuğun da orası hariç her yerde claim var. Ha, onun önünden alırız. Hatta şunu şunu alır. Claim atarız. Bengal'de yaparız. Tributary yaparız. Ne aldı bitti ordunuz. Ne alakalı yapıyorsunuz? Oo, güzel. 60 oldu mu? Olmadı. Ama siege'lemeyi kaçırdık. Bu savaşı bitirmemiz lazım acilen. Yüzde oldu. Olmadı mı? Oo, Unique Loyalty'nin 70 olması lazım. Shit. Tam bekleyeceğiz. Sıkıntı yok, bekleyeceğiz. Bunları hama ver. Ben core'lamak istemiyorum. Hatta bunu da ver. Bunu verme. Bunu verme. Şöyle çıkabilir miyiz efendim? Belle çıkalım mı? Belle çıkalım. Burayı ben almayacaktım. Dur ham. Al oğlum. Core'layamıyor muyum? Nasıl ya? Şuradan loyalty'm yok. Neyse tamam, hepsini sana vereyim ya. Peki bir dakika. Önce tributary olmak ister mi diye soralım. İster çünkü. Lahasa. Lahasa kim ya? Lahasa. Ha. Okey. Bunları hayda. Corruption geldi bak. Bunları tributary atacağım. Ben başka olmak isteyen yok. Tamam, bu toprakları verebilirim çocuğa. Böylece ben hiçbir şey ödemem. Şimdi bunun unique'lerin loyalty'sinin artması lazım. Siege'lemem de lazım.
Ne zaman annex istiyorum? 59'da. İşte bu kötü bir şey oldu ya. Yani tam hem seize'lemem lazım hem bunun loyalty'sinin yüksek olması lazım. Ya da 40 dakika ya da ne diyor? Ya da Crown Land'in 50'den yüksek mi olması lazım diyor. Bu birikmeye devam ediyor. Birikecek zaten. Ben seize'leyeceğim ya. Seize'leyeceğim. Bu şey biriksin. Şu biriksin. Şu orada da kısacağım iyice. Hatta şunu da Reform modifier var mı? Teknoloji cost, institution spread, hayır. Yıllık corruption. Unrest, liberty desire. Harmonization speed alabilirim. Çünkü çok yavaş harmonize diyor. Bunu bitsin. Ki harmonimiz tekrar yükselsin. Onu yükseltmemiz lazım. Bengal. Bu da değil. 50 opinion'ımız yok çünkü. Oyrat. Aşk olsun ya. Bu yine %4'lük borç mu? İkinci %4'lük borcumuz. Shit. Sen Çagatay'ı mı sevmiyorsun? Gel buraya. Bir ay daha, bir yıl daha geçerse sanırım, dur bakayım. Artacak aynen. Tamam, şu görev de bitti mi? Bitmedi. Dur onu halledeceğiz. Loyal mı olsun? Liberty Desire less than 40. Tamam, hediye göndeririz şimdi. Al bakayım. Pıst. General. İyi bir general. 5 mandate daha iyi ama. Şimdi bunu yapmak için bunu yapacağız mecbur. Ya bize bu bonus veren görev yok yani, o sıkıntı. Şimdi ne diyor bu? Atıyorum Datong has a fort building var. One of the following must be true. Has been improved at least 3 times. Şimdi burayı ben 3 kere bir zıplatayım. Bız bız bız. Oldu mu? All of the following diyor. Oldu mu acaba? Bilmiyorum. Burayı da zıplatayım. Çünkü bug'lı sanırım. Ha 1, 2, 3. 1. Hangi görev bitti? Ha bu mu bitti?
Reform Progress. Growth. Bunu otomatik yapıp dayadım buraya. Ben vereceğim yoksa. Buna bakarız. Şimdi şu görev için. Bir de buraya mı 3 kere zıplatacağım? Her yere edik basıyoruz. Anda 1, 2, 3. Oldu mu görev? Oldu. Harika. Bunun için de buradan biriyle ele olacağız. Ve şey yapacağız. Ele olup trust'ımızı arttıracağız. Ondan sonra şey olacak. Görevi bitireceğiz. O çok bonus veren bir görev değil bize yani. Bu ne? Oğlum. Lan biz bunu görevini yapmadık mı? Daha da kötüydü de kötülüğü azalmış hali bu mu? Gitti iki step gitti. 3 tane atlatacağım şimdi. Prosperity'de kalmak için. İnanılmaz ya. Ve Devastation var bir de. Bu state'te komple mi var? Burada mı var? Ordu koysam hiçbir şey yok. Gerçi burada fort var. De Devastation da düşmez öyle işte. Prosperity'si bozulmasın diye yapıyorum ya. 2-2 gidiyor. Oha. Komşular yetişin komşular. Yani adam düttüklüyorlar burada yani. Ay vallahi daraldım, gerildim ya. Buna Curry Favor'dı. Oh. Aa, tax modifier goods produced. %20 chance. %20 ile biz entrepreneur olmayız ya. Olur muyuz? Biz. Tamam, bir şey olmadı. Aynen, negatif almadık. Not again. Ne bu? Of! Ah! Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Yine mi gidiyor burası? Niye? Niye gidiyor lan burası? Stability yok. Ya bütün puanlar boşa nasıl gider? Böyle gider. Bir dakika, burada trade... Aa, şu bunu etkilemiyor o zaman.
Exclusive Trade Rights. Minimum local 20. Demek ki bunlar bakın oyun burayı sallamıyor. <laughs> Normalde 25. Sadece minimumu etkiliyormuş. Zaten bizim minimumumuz şu an 25. O yüzden hiçbir zararını görmüyoruz. Biraz daha bunu 45'e devleyip buradan 50'ye çıkarsak 62'de. Çünkü devleyeceğimiz daha yerler var. Bir süre teknoloji falan alamayacağız. Yapacak bir şey yok. Hı. Nerede bu? Dali gel buraya. Bışk. Bışk. Ay, isyan isyan kalmadı. Bışk. Çok. Çok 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 para kaybediyoruz. Bunlar şu an okey. Minimum otonomi 5 de. Yani. Ne geldi yine acaba? Hadi bakalım. Unrest istemiyorum. Meritokrasimiz zaten Allah'a emanet. Meritokrasiden 009 artıyor. Ben bunu 0009 az ödesem kaç para kazanıyorum? Bilemedim. Adam öldürünce yenisi gelsin. Ne yapayım ya? Recall. Ha. Prestige. Reform Progress. Reform Progress de iyi ama 100 mil power. Reform Progress alacağım ya. 200'e çıkarsak bam bam patlatırım bir anda üst üste. Şu an savaşta. Şimdi delay olmayalım savaşta. Mandate de seçmeyeceğim. Yani reform geçirmeyeceğim artınca. Şu an tehlikeli. Access yok. Access yok. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yani çok çok hani yani alacağımız para da para değil ki. Hakikaten para değil yani. Ver oğlum. Yani bunlardan da alabiliriz de ne verecekler yani?
Prestij mi? Sen bana parayı ver kardeşim. Bir şey de basamıyor. Aa, text bunu da basamıyoruz, evet. Şu an tek isteğim şu dörtlük borçları ödemek. Ekonomiyi biraz rahatlatmak. Bir dahaki siege'imiz 62'de. Ham'ın da aneksi geldi. Anexleyelim ya. Haydi anexledim. Haydi anexledim. Bunu alırım, bir merkantilizm alırım. Onun dışında siege'i bekliyoruz zaten. Tamam. Bu da bitecek inşallah. Normal event gelir, çatır çutur basarım, biter. Event gelmeyeceği tuttu. Ne kadar var? 0.56. Bir yıl şu parayı ödeyelim de. Oo, Korçin'i yediler yuttular. Yüzlüka veremem balım ya. Allah bende de yok. Vallahi bende de yok. <laughs> Tamam, 1.4 hiç kötü değil. Tahta güçlü geçsin de başka bir şey şu an için önemli değil. Onun dışında unique'lerin loyalty'si çok. Aa, bunların şeyi yokmuş ki. Bunlara bir şeyler verelim o zaman ya. Ben bunu 60 diye gördüm. Yanlış görmüşüm demek ki. Bir şeyler vermemiz lazım. Böyle ama az bir şey vermemiz lazım. Yani çok arttıran değil de mesela bu. Hani 0.02'den ne olacak? Bir şey olmaz. Pop projection hayır. Trade efficiency hayır. Yani en az veren bir de bu var. Başka? Dur bakayım. Başka da yok. Kaça getirdi bu bizi? 43'e mi getirdi? Ha, 53'e gelmemiz lazım. Bize bir 10 daha lazım. Seni vereceğiz o zaman. Biraz daha ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Satmak da hiç istemiyorum ya. Devleyip zaten şuraları devleyeceğiz ya. De senin mutlu olman lazım. Seni 60'a çıkmıyor musun ya? Çıkıyorsun. Çık çık 60'a çık. Ha, pozitif mandate de yüzde etkiliyor. Yüzde kaça kadar etkiliyor acaba?
62 geldi. O zaman önce dev. Şu görev için. Yok, bu görev için. Hayır. Bu görev için. Heh. Nanjing'i all of the following must be true dediği için Expanded Infrastructure yapabileceğimize kadar, yani gerçi burayı yapıyoruz. Yaptık. Burayı da yaptık. Burada da var aynısı. Burayı da yapalım. Burayı da yapabiliyormuşum zaten. Tamam, dördünü de yaptım. Ha, bir de Silk Province'leri devlememi istiyordu değil mi şu görev? Aynen. Nerede Silk var? Hemen onları da yapalım. En uygunu sanırım burası olacak. Bunlar mutlu olsun ama öyle yapalım ya. Azıcık daha bekleyeceğim. 4 bir yıl bekleyeceğim galiba. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Haydi dostum çık artık. Çık ortaya tarçın. Haydi 50 ol. Pardon 60 ol. 60'ta sanırım bunlar mutlu oluyordu. Aynen oldu. Bir ayda geçti. Bakalım loyalty'lerden geliyor mu? Burger'lardan geliyor. Tamam. Pıst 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 pıst. Bunu mümkün olduğunca devlerin Rönesans'ta hatta burada belki çıkarabiliriz. Yapıştır bir daha. Güzel, Rönesans da geldi. 47'ye çıktı. Yani Rönesans alınca bunlar şu ucuz olacak. 1-2 yıl hiçbir şey yapmadan toparlanabilirsek tak tak yani 10 yılda teknolojinin 1500'e kadar, yani 1465'te başlasak biriktirmeye 75'te tekrar sınıra ulaşırız. Sonra olmaz, şöyle bir ay geçsin, oralara da para verelim. Seize. Hemen. Hemen almayacağım. İki stability götürüyor. Eksi 1'e düşmek istemiyorum. O yüzden bekleyeceğim. Niye? Çünkü prosperity. Prosperity için bekleyeceğim. Ha, bir de burada Rönesans yayma şeyi açabiliriz ama şimdi değil. Siz bana bir şey verebiliyor musunuz? Veremeyen manpower versin. Oo, bunlar hiçbir şey vermiyor. Bunlar terbiyesiz olmuş. Hadsizler ya. Ayutthaya, senin ağzını kırarım. Ay, Hımer'miş o. Neyse.
We won't forget. Pardon. Diğerini seçiyoruz. Hiç kavga mavga yok. Kavga mavga etmiyoruz. Tamam, bu vermedi. Biraz daha beklesem. Tamam, bir tane hemen arttırabilir miyim? Arttıramam. Shit. Tekrar 100 oldum. Bir daha olmuş bu arada. Stability arttırıp bir daha şey yapabiliriz. O zaman stability şöyle boostlayalım biraz. Çok para gidiyor ya. 45 gidiyor şu corruption'a, 45. Ve sonda şu anda yani. Low Harmony, Religious Unity, Eunuchs, Meritocracy. Bir tane arttıran bari. 4'e düştü. Harmony alırım. 35'e düştü bak. 10 Harmony nasıl etkiledi? Bir daha geçirebiliyor muyuz? Hayır, Stability at least 1 yapmamız lazım. O zaman tam bölümü burada bitirelim. Ben siz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.